iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçimlerini Recep Tayyip Erdoğan kazanarak Çankaya Köşkü'ne çıkmayı başardı. Elazığ'da sandıklardan Recep Tayyip Erdoğan çıktı. Peki merkezdeki mahallelerin durumları ne? on ikinci Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a en çok oy hangi mahalleden gitti? iki bin on dört yerel seçimlerinden Elazığ'da AK Parti'ye en çok oy yüzde yetmiş dört nokta yedi ile Çatalçeşme Mahallesi'nden gitmişti. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde durum değişti. Elazığ'da Recep Tayyip Erdoğan'a en fazla oy Sanayi Mahallesi'nden gitti. Sanayi Mahallesi yerel seçimlerde AK Parti'yi yüzde yetmiş üç nokta bir desteklerken Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bu oran yüzde seksen beş nokta yetmiş dokuza çıktı. İkinci sıradaysa Alayaprak Mahallesi geldi. Yerel seçimlerde AK Parti'ye yüzde elli iki nokta dokuz oranında oyun gittiği Alayaprak Mahallesi'nde bu seçimlerde Erdoğan'a yüzde seksen beş nokta yirmi üç oranında oy gitti. Recep Tayyip Erdoğan'a en çok oy veren mahalleler sıralamasında üçüncü sırada Olgunlar Mahallesi yer aldı. Olgunlar yerel seçimlerde AK Parti'ye yüzde altmış bir nokta dokuz oranında oy vermişti. Bu seçimlerde yüzdelik dilim bu mahallede de arttı ve destek yüzde seksen üç nokta seksen altıya çıktı. Oy sıralamasında dördüncü sırada yüzde seksen üç nokta on altı ile Salıbaba, beşinci sırada yüzde seksen iki nokta elli dört ile Rüstempaşa mahalleleri yer aldı. Erdoğan'a en çok oyun gittiği mahalle sıralamasında Rüstempaşa Mahallesi'ni yüzde seksen nokta elli ile Safran Mahallesi takip etti. Safran bu oy yüzdesiyle altıncı sırada yer aldı. yüzde yetmiş sekiz nokta altmış iki ile Çarşı Mahallesi yedinci sırada, yüzde yetmiş yedi nokta doksan yedi ile Kırklar Mahallesi sekizinci sırada yer aldı. Sıralamada Karşıyaka Mahallesi yüzde yetmiş yedi nokta yetmiş beş ile dokuzuncu sırada yer alırken yüzde yetmiş yedi nokta kırk dört oranla Gümüşkavak Mahallesi de onuncu sıraya yerleşti. Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan'a en az oy hangi mahalleden gitti? İlk sırada Esentepe Mahallesi geliyor. Yerel seçimlerde Esentepe'den AK Parti'ye yüzde iki nokta dört oranında destek gitmiş. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bu oran yüzde üç nokta elli üçe çıkmış. Erdoğan'ın Esentepe'de oyları artsa da Elazığ'da en az oyun çıktığı mahalle sıralamasında ilk sırada yer alıyor. Erdoğan'a en az oyun çıktığı ikinci mahalle ise Yıldız Bağları Mahallesi. Yerel seçimlerde mahallede AK Parti'ye yüzde beş nokta bir oranında oy çıkmış. Bu seçimlerde ise bu oran yüzde beş nokta yetmiş sekize çıkmış. Bu mahallede de Erdoğan'a olan oylar artmış. on ikinci Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en az oy veren üçüncü mahalle ise Fevzi Çakmak Mahallesi. Mahalle yerel seçimlerde AK Parti'yi yüzde beş oranında desteklemiş. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ise Erdoğan'a destek yüzde altı nokta on yedi. Yani diğer iki mahallede olduğu gibi Fevzi Çakmak'ta da Erdoğan'a olan oylar artmış.